Evet arkadaşlar, civcivlerimiz makineden çıktı, kuluçka makinesinden. Ee, ve kesinlikle onların daha sağlıklı büyümesi için vitamine ihtiyacı var. Bizim veterinerimizin bize önerdiği vitamin Multiform isimli bir vitamin. Şöyle elli gram. Ee, bir çay kaşığı beş litre için yeterli oluyor. Fazlası da zarar, azı da çok etkisiz oluyor. O yüzden şişemizin kapağını açıyoruz. Suda şuna dikkat ediyorsunuz. Klorlu su olmamalı ya da kaynatılıp bekletilmiş su olmalı. Ya da baktınız hiçbirine imkanınız yok. Hazır su falan alamıyorsunuz. Alırsanız çok zararlı çıkacaksınız madem. Alın suyu, koyun şişeye, bir gün bekletin. yirmi dört saat bekletin. İçindeki o zararlı şeyi bıraksın. Evet, bir çay kaşığı koyacağız. Evet. Çok az bir şey daha koyacağım. Çünkü tam dolduramadık. Heh. Bu yeterli. on altı tane civciv var zaten. iki güne üç güne bu biter. Daha sonra şişemizi çevirerek karıştıracağız. beş litre bir çay kaşığı. Şöyle açık saydamsı bir renk oluşuyor gördüğünüz üzere. Yarın inşallah bunları civcivlerimize vereceğiz. Şurada bir topaklık oluştu. Onu iyice karıştıraraktan eriteceğiz. Heh, kendisini bıraktı. Lütfen bunu sıcak yere koymayın. Çünkü bayatlama ve bozulma ihtimali var. Serin yerde bekletin. Ee, bir hafta çok uzun bir zaman olabilir. beş gün, en fazla beş gün içinde tüketin. Civcivlerinize sağlıklı günler dilerim.